Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Muhammed abiniz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Muhammed abiniz. Bugün çok özel bir Brawl Stars videom var sizin için. İlk defa bir karakter 35 rütbe kasacağım arkadaşlar. Artı 3 zafer geliyor. Hemen burada bir SS alalım. Görüyorsunuz. Bugün çok özel bir gün. Rico'yu 35 rütbeye kasacağız. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Çok çok mutluyum. Rico 35 rütbe yaptım diye. Çok güzel oldu. Buradan böyle bir SS alalım. Böyle bir SS alalım.
Ve
Bayağı.
50.000.
Okey arkadaşlar. Nice. Arkadaşlar 50.000 kupa olduk. Buraya hemen bir kalp yapalım.